Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde div ve span etiketlerinin kullanımından bahsetmek istiyorum. Çalışma alanındaki şu A etiketini öncelikle kaldıracağım. P etiketi şimdilik kalsın. Bunun da hemen üstüne bir div etiketi oluşturacağım. Arasına da ne diyebiliriz? Yine bir lorem ipsum oluşturalım. Lorem 15 yazarak belirli bir içeriğin oluşmasını sağlayacağım burada. Sağ tıklayıp bir format document yapalım. Şu alanı görelim arkadaşlar. Burada oluşturmuş olduğumuz div elementi ve p elementi, bu arada element ve tag aynı anlama geliyor. Tag etiket anlamına geliyor ama genellikle bu hiyerarşide bu şekilde bir kullanım mevcut arkadaşlar. İki şekilde de duyabilirsiniz. Buradaki div ve p'nin ortak özellikleri ikisinin de blok özelliğine sahip olması. Ctrl S'ye basalım. Buradaki element kısmı şu an yine açık durumda. Bu oku seçili hale getiriyorum ve şöyle divin üzerinde bekliyorum. Bakın %100 bir şekilde tamamen kaplamış gözüküyor. İsterseniz büyütelim bu alanı. Daha iyi göreceğiz. Şu an divin üzerindeyim. Bakın %100 olarak kaplıyor. P'nin üzerine geliyorum. İçerik daha az olmasına rağmen bu da %100 özelliğe sahip durumda. Tekrar bunu eski haline geri getiriyorum. Divlerin aslında kullanım amacı şu. Genellikle blok olan elemanları kendi içerisinde gruplamak amacıyla kullanılıyor. Span elementi ise inline özelliğe sahip olan elemanların kendi içerisinde gruplanmasında, yani sarmalanmasında kullanılıyor. Bu şekilde bir görev yapıyor. Örneğin ben buradaki P içerisinde şuradaki dollar yazan kısmı özel olarak değiştirmek istersem bunu bir span etiketi içerisine alabilirim. Burada span'imi oluşturdum ve şu dollar kelimesini onun içerisine doğru taşıyorum. Yapmış olduğum değişikliği burada kaydettim. Aslında şurada normal bir şekilde gözüken elementin içerisinde dollar ayrı olarak gözüküyor. Bakın span özelliğine sahip durumda. Ben şimdi bu span'e ayrı olarak hitap edebilirim. Daha görmedik ama kendi içerisinde bir style oluşturacağım. Bir renk ataması yapacağım arkadaşlar. Bu kullanıma inline style ismi veriliyor. Color diyelim burada. Renk olarak da şuradan sarı tarzında bir renk seçiyorum. Ctrl S'ye basarak kaydettim. Bakın sadece buradaki span'e özel olarak bir renk ataması gerçekleştirmiş oldum. Eğer bu blok tarzı bir eleman olsaydı ne olacaktı? Buradaki sit Ahmet kısmı bir satır aşağıya geçecekti. Ben bunun önüne böylelikle geçmiş oldum. Özet olarak div etiketi ve span etiketi gruplama maksadıyla kullanılıyor. Biz istersek bunun içerisinde de span içerisinde de mesela em etiketini kullanabiliriz. Yani em etiketi ne işe yarıyordu? Kontrol edelim isterseniz. Bakın şöyle şunu kaydırayım. Sit kelimesini de em etiketi içerisine alacağım. Şöyle tutup bunun içerisine doğru sürüklüyorum ve Ctrl S basıyorum. Bakın E2 olarak yazıldı. Evet, bu şekilde gruplama işlemlerinde inline elemanlarda span'i kullanıyoruz. Blok elemanlarda ise div etiketiyle beraber sarmalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu iki kavramı görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.